Sinan'ın bayrak şiirini veriyorum. Alpay Bey dostumuza gitsin. Mekan cennet olsun, ruhu şad olsun. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar, yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara düşürdüğü gün, kızılında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarda dalgalanan barışın güvercini, savaşın kartalı yüksek yerlerde uçan çiçeğim, açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin gölgende öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istiyorsan söyle, söyle seni oraya dikeceğim. Nereye dikilmek istiyorsan söyle, söyle seni oraya dikeceğim. Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, var olun. Alpay Bey arkadaşımıza gitsin efendim. Bayrak ve bayrak şiiri. Saygılar.